Herkese selamünaleyküm arkadaşlar, ben Yusuf. Mesela birlikte GTA 5'te Yusuf'un hayatı yapacağız arkadaşlar. Nasıl bir dizi olacak bakalım, haydi zevk verelim. Ah. Arabayı bari bir bineyim. Allah bir bineyim şuna da. Gezmeye gideceğim biraz. Araba da açık. Ha. Arabanın kapısını kapatalım. Ha. Gidiyorum. Ha. Bir arabayla biraz sahaya gideceğim. Sahanın yerini unuttu. Ha. Saha burada. Sahaya geldik. Ah. Arabamızı da şöyle alalım. Kaç şuraya. Dur. Arabayı geri alayım. Taşların üstünde de durmasın. Hah. Koş koş koş. Anlat, Doberman var la.
It's all good. Business been good.
Abi saldırır mı?
I'm cool, feel me?
Yeğenim saldırır. Bize bulaşma istersen. Ya kocacığım niye öyle konuşuyorsun? Vay Doberman. Gel buraya Doberman. Ah. Lan gel lan. Kaçma lan. Kaçma gel. Kuyruğunu ısır. Ay. Doberman'a geldi ısırır. Tekme Allah. Durmasın şimdi. Kaç lan. Lan. Git lan. Lan.
Oh, man.
Öbür Allah kaç kaç kaç. Karateci herhalde.
2 weeks clean.
Döver beni. La sen karateci misin la? Kötü insan.
<gasps> Come on now.
Mustafa döv bakayım.
You're dead and you don't even know it.
Döverim lan seni.
Fucking mother.
Gel de döv o zaman. Döv. Dövemezsin tabii beni değil mi? Dayak kartın işte böyle. Ha. Çok alayında yok. Oynayacak. Paramız yok. Bari biraz gezeyim. Bisiklete bineceğim. Parkın bisikleti. Ha. Çok güzel oğlum. Heh. Muhteşem sürebiliyorum. Sürmekten de memnunum. Ha. Yerine geri koyalım.
Just nailed a million fucking barrel.
Acaba hiç kimse mi gelmiyor? Kim gelsin ya? La oğlum Yusuf. Nereye gittin la oğlum? Ha? Buradasın oğlum demek ha? İyi ki de buradasın. Baba, vallahi biraz parka gezmeye çıktım. Nasıl yani? Şu parkın güzelliğini görmüyor musun? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor ya? Ne oluyor? Hocam vallahi bir karate çekerdim. Ne oluyor oğlum? Abi, abi burada gezmek yasak değil mi? Yo değil, niye olsun? Beyefendi vallahi geliyorsunuz siz de benimle. Ben de gidiyorum içeri. Tamam mı? Her şey tamam olsun. Ah, nedir bu oğlum ya? Ah, baba ben kaçar. Ah, koş koş koş. Babam ceza kesecek yoksa. Kaç oğlum Yusuf, kaç. Siz arabayı da aldım. Kaç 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 kaç. Kullanmasını da biliyorum zaten. Ha. Git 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 git. Eve kaç hemen, eve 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 oğlum eve. Eve git. Hemen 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 hemen. Allah. Çarpmadan. Heh. Heh. Geldik. Heh. Geldim geldim. Arabacık dur sen şurada. Ha. Kaç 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 kaç. Heh. Babam arabayı aldım mı görmesin. Ha. Koş koş koş. Geç içeri, geç geç geç. Gireyim hemen eve. Ha. Geldim. Babam beni görmesin. Babam beni nerede bulamaz? Nerede bulamaz beni? Bak orada bulur. Burada bulur. Ha. Allah'a. Şöyle şuraya geçeyim. Ha. Babam beni işte burada bulamaz. Ha. En iyisi ben burada durayım. Ha. Telefonumu alayım. Saat 1:30.
Ha. Öyle dur. Ha. Çık bari. O beni burada bulursa Allah öldürür. Ha. Çıkayım bir evden. Ha.
I feel like going to a movie.
Koş oğlum koş. Ha.
I'll remember.
Baba bırak peşimi ya.
I should just start cheating too.
Ablalar sigara mı içiyorsunuz? Biraz versenize.
You can say that again.
Ne diyorsun oğlum? Sana sigara migara yok. Yasak. İnce uzun nerede içiyoruz biz? Hayat çok... Deli adam ya.
Getting away the whole
<laughs>
My eyes are lying.
O araba çarpacak. Aa! Heh, koş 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 koş. Koş oğlum Yusuf ha. Heh. Buraya gir, buraya gir, buraya gir. Heh. O beni var la, evde bulur ama burada bulamaz. Heh. Heh, kaç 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 kaç. Fareler. Gidin oğlum ha. Çatıya çık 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 çatı çık ha. Hop ah. Aşağıya atla. Heh, dur. Gir içeri. Sanayiye geldik oğlum. Abiler kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz bakayım? Araba tamir ediyoruz koçum. Buradan çıkar mısın? Aynen abin doğru diyor. Tamam. Çıkıyorum. Koş koş ha. Gördüğünüz gibi bugün Yusuf'un hayatı yaptık. Hayatım nasıldı? Yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Ama videodaki arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün Yusuf'un hayatı yaptım. Seri olacak arkadaşlar. Herkesin haberi olsun. Hadi görüşürüz.